Herkese merhabalar arkadaşlar. Engelli hibe desteği başvuruları başladı. Sadece engelli değil, engelli ve eski hükümlü hibe desteği başvuruları başladı. Yani iş yeri sahibi olmak isteyen engelliler ve eski hükümlü arkadaşlar bu projeye şartları tutarsa başvuru yapacak ve bu projeleri kabul edilirse belli bir ödenek alacaklar ve böylece kendi işlerinin sahibi, patronu olabilecekler. Başvurular 15 Mayıs'ta başlamıştı. 9 Haziran'da da sona erecek. Şimdi <clears throat> bu projeye başvuru yapabilmek için öncelikle İşkur'a kaydınızın olması lazım kesinlikle. Hem eski hükümlülerin hem engellilerin. Kılavuzu var. İşkur'un sitesinde başvuru kılavuzu, başvuru rehberi mevcut. www.iskur.gov.tr adresinde duyurular kısmında duyuruya tıklarsanız açılan sayfada hem kılavuz hem rehber hem örnek projeler mevcut. İnceleyebilirsiniz. Ben de kısaca şöyle söyleyeyim size. Bir kere kaydınız olacak. Engellilerin %40 engeli olacak en az. Herhangi bir vasi tayini yapılmamış olacak o engelliye. Eski hükümlüler de Cumhuriyet Savcılığından aldıkları eski hükümlü belgesi olacak. Yani eski hükümlü sayılacaklar. <clears throat> Bu şartlar altında olacak. Şöyle kısaca bahsedeyim istenilen evrakları. Bunları hazır edin başvurudan önce. Ve bu arada başvuru İşkur'a bizzat gidilerek yapılmıyor. Önce E-Devlet'ten ön başvuru yapıyorsunuz. İşkur bu projeyi, yani sizin başvurunuzu incelerken size bir randevu verecek, sizi çağıracaklar. Gittiğiniz zaman o E-Devlet'e yüklediğiniz evrakların orijinallerini giderken İşkur'daki orada yetkili projelerden sorumlu kişilere göstereceksiniz, ona vereceksiniz. O da aslı gibidir şeklinde onaylayacak, size geri verecek orijinallerini. Şimdi öncelikle dediğim gibi İşkur'a kayıtlı bir engelli olmak ya da bir eski hükümlü olmak şartlardan bir tanesi. Ve en az %40 rapor sahibi olmak. 18 yaş sınırı var. 18 yaş ve üstü. Ve emekli olmayacaksınız. Herhangi bir sebepten dolayı emekli olmamak. <clears throat> Yani eğer emekli olduktan sonra engelli raporu aldıysanız bu destekten faydalanamıyorsunuz. Ve İşkur'a herhangi bir borcunuzun olmaması lazım. <clears throat> Bu borç daha önce katıldığınız kurslardan veya aldığınız bir işsizlik ödeneğinin fazla yatması durumundan olabilir. Herhangi bir sebepten dolayı İşkur'a kayıtlı bir borcunuz olmayacak. Varsa da önce kapatın, sonra proje başvurusunda bulunun.
Ve geçen videoda da söylediğim gibi girişimcilik eğitimi sertifikasını alın. Girişimcilik programını tamamlayın. Sertifikasını alın. Proje başvuruları başlamadan önce onu söylemiştim. Umarım almışsınızdır. <clears throat> Çünkü şartlarda bu da var. Girişimcilik sertifikasına sahip olma şartı var. Dediğim gibi engellilerde veya eski hükümlerde fark etmez. Vasi tayini yapılmamış olması lazım kişiye. Yani imza atma yetkisi olacak kişide. Herhangi bir icra dosyanız olmayacak ve hayvancılıkla ilgili, arıcılıkla ilgili buna benzer bir proje sunacaksanız İşkur'a bununla ilgili bir eğitimi tamamlamış olmanız lazım. Bununla ilgili bir sertifikanız olması lazım. Ha bunun haricinde eğer projeniz belli bir zanaat üzerindeyse, belli bir meslek grubuna ait <clears throat> bir meslekte bir proje sunacaksanız eğer, bu da belgeye tabi olacak. Yani ya bir meslek yüksekokulu mezunu olacaksınız, ya bir çıraklık eğitimden, meslek lisesinden veya işte mesleki yeterlilik kurulundan onaylı bir ustalık belgeniz olacak. Yani işin niteliğine göre İşkur ona da bakıyor. Yani İşkur'dan proje kapsamında hibe alacaksınız diye iş kanunundan veya diğer iş yeri açma kanunlarından bağımsız bir prosedür uygulanmıyor. Yani aynı prosedür uygulanıyor. O mesleki belgelere sahip olmanız lazım. Dediğim gibi E-Devlet'ten yapacaksınız başvuruyu. Sisteme yükleyeceksiniz. Daha sonra size randevu verilecek. Çağrılacaksınız ve bu belgelerin asıllarını İşkur'a teslim edeceksiniz. Yani bunun haricinde ne sisteme yükleyeceksiniz? Dediğim gibi girişimcilik eğitim sertifikası, adli sicil kaydı E-Devlet'ten alabilirsiniz. Vergi dairesinden aldığınız borcu yoktur. Herhangi bir vergi borcu yoktur kağıdı. Esnaf olmadığınıza dair, yani vergi mükellefi olmadığınıza dair bir evrak yine vergi dairesinden. Ve işte hayvancılıkla ilgili bir proje yapıyorsanız onunla ilgili eğitim sertifikaları, diplomalar, Milli Eğitim onaylı olur ya da YÖK onaylı olur. Emekli olmadığınızı gösterir belge. <clears throat> Bunları hazır edin. Daha sonra E-Devlet'e girin. 9 Haziran'a kadar, 9 Haziran'da başvurular bitiyor. 9 Haziran'a kadar E-Devlet'e girin. Girişimcilik değil, engelli hibe desteği başvurusu yazın arama çubuğuna E-Devlet'te.
Bir satır çıkıyor. Ona tıklayın. Açılan sayfada üstte yeni başvuru var. Yeni başvuruya tıklayın. Uzun bir form çıkacak karşınıza. Hem sizin kişisel bilgilerinizi içeren, eğitim durumunuzu içeren, ailedeki toplam gelirin durumunu gösteren bir sürü böyle bilgi. Adım adım hepsini doldurmanız lazım. Ve mümkün olduğunca hepsini doğru doldurun. Çünkü proje onaylanmadan önce araştırmalar, gerekli araştırmalar yapılıyor. Size ona göre olumlu ya da olumsuz cevap veriliyor. Hatta eğer olumlu cevap, mesela atıyorum yanlışlıkla yanlış bilgi girdiniz mesela istemeyerek. Sizin projeniz de onaylandı. Projeniz devam ederken bile eğer sizin gerçeğe aykırı bir beyanda bulunduğunuz tespiti yapılırsa hangi aşamada olursa olsun projeniz iptal ediliyor. O yüzden olabildiğince doğru doldurmaya çalışın formu. Eğitim durumunuzu, sertifikalarınızı, gelir durumunuzu, emekli olup olmadığınızı, bütün bunları doğru bir şekilde doldurun. Başvuruyu tamamlayın. İnşallah eğer niyetiniz varsa olumlu olur sizin için. Ve projenizde şu püf noktaya dikkat edin. Projeler genelde eğer sizin haricinizde istihdam edeceğiniz ikinci, üçüncü şahıslar varsa projenizin onaylanma ihtimali artıyor. Yani size destek verilirken bu paralar daha fazla insanın istihdamı hedefleniyor sizinle birlikte. Ne kadar çok insan çalışan istihdam edeceğinizi beyan ederseniz projenizin onaylanma ihtimali yüksek olur. Tabi beyanınızın doğrultusunda iş yerini açtıktan sonra da bu istihdamı yapmanız istenecektir sizden. O yüzden yapabilecekseniz beyan edin. Hani istihdam edebilirim dediğinizde gerçekten istihdam edin. İş yerinizi küçük açmayı düşünüyorsanız, küçük bir işletme, zaten sigortalı çalıştırmanız sizi kurtarmaz. Bu video bu kadardı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.